Hadi 1, 2, 3.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ben Serkan Usta.
Hadi başlayalım mı?
Arkadaşımız Yusuf Dua Dua Usta. Değil mi? Bugün sizlere türlü yemeği yapacağız.
Evet.
Malzememiz çok. Bildiğiniz gibi değil.
Ben birazcık dökeceğim, babam da birazcık dökecek.
Pul biberimiz var. Baharatımız var.
Hadi yemek yapacağız.
Tuzumuz var.
Hadi yemek yap.
Yoğurdumuz var.
Hadi.
Suyumuz var. Buraya gelin. Sodamız var. Tıraş köpüğü. Bunu anlamadım. Bu ne? Bunu da mı açacaksın? Değişik bir yemek yapacak. Göreceğiz. Kanalımıza üye olmayı unutmayınız. Şimdi yemeğimize başlıyoruz. Buyurun Dua Hanım. Dua Usta. Suyumuzu döktü. Başka ne vereyim? Baharatımızı vereyim mi?
Birazcık suyumuzu dökün.
Tabii.
Acı.
Tamam.
Bu baharatımız.
Şimdi tamam. Şimdi bunu dökeyim mi?
İki tane baharatımız lazım.
Dökeyim mi?
Dökme. İşte öbürkü senin, öbürkü benim.
Tamam. Suyu döküp karıştıracak mısınız şimdi?
Zaten de bitti.
Çok merak ediyorum. Ben de sizin gibi merak ediyorum. Çünkü bana da söylemedi ne yemek yapacağını.
<laughs> Söylemedim.
Ama çok güzel oluyor. Çok heyecanlı.
Ben değişti.
Tamam.
Ben değiştirdim.
Karıştıracak mısınız? Ben karıştırayım istiyorsanız.
Ben değiştirdim. Ama çok acı bir yemek olacak.
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Ben de atma.
Bunu da atayım mı? Biraz dökeyim mi?
<laughs>
Soda. Bu yemeğin adı ne?
Bilmiyorum ki ne olacak.
İsmi ne olsun? Dua yemeği olsun. Ama olmasın. Dua olmasın.
Bebişime yemeği.
Tamam. Bebişin yemeği. Bebişi de burada. Duanın bebişi. Bunun adı neydi?
Erik.
Erik'ten başka isim koyalım ya.
Erik olsun.
Tamam. Hep erik oluyor. Erik olsun. Evet. Şimdi ne atacağız usta?
Değiştiramadık. Şeyler çıktı da.
Tamam. Dua Dua Usta. Ben sizle çalıştığım için çok mutluyum. Siz de mutlu musunuz?
Bakın.
Tamam.
Ne olacak bilmiyorum. Dendi ne olacak bilmiyorum.
Tamam. Bunu da dökecek misiniz acıyı?
Hadi bakacağım.
Acıyı da döktü şu anda.
Tuz atmadık ama.
Aa, tamam.
Dua Usta. Sizin işinize karışmayayım da. Çok tuzlu oluyor. Tuz sevenler <laughs> yeter diyoruz. <laughs> Sodadan biraz daha mı dökeceğiz?
Evet.
Ama en çok merak ettiğim konu arkadaşlar, tıraş köpüğünün ne olacağı.
Ne olacak ki? Bilmiyorum. Bitecek mi? Bitecek mi?
Bakacağız.
Bakacağız.
Herkes merak ediyor şu an. Şok şok şok. Herkes merakta. Biz de sizi bekliyoruz.
Ne anladımsa hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hadi şimdi. Ne olacak şimdi?
Ben de bilmiyorum ki. Bakın. Dendi ne oldu?
Şöyle tek kameraya gösterelim yemeği. Şöyle arkadaşlar. Şöyle çok karışık bir yemek.
Öyle. Çok.
Ama şu an merak ettiğim şey, bunu dökeceğiz mi?
Anne çok seviyorum. Dökeceğiz.
Bunu.
Ama yaptım. Bakın.
Bu ne yemeği ne yapıyor bu? Bunu da dökün de görsün arkadaşlar madem.
Önden.
Şunu da dökeceğiz o zaman. Döküyoruz. Çok güzel oluyor, çok heyecanlı.
Güzel. Ne oldu mu sakın?
Ama siz evde denemeyin.
Evet.
Zehirlenme <laughs> şansınız var çünkü.
Ne yaptınız?
<laughs> Benden duymayın.
Bilmeyin.
Bu Dua Usta'dan korkmaya başladım ben.
Evet, ben de.
Ben de. Bunu kaldırayım mı? Bunu dökecek misiniz?
Lazım.
Tamam hadi. İnşallah yayınımızı beğenmişsinizdir.
Ay, şu ne oldu mesela başarabilirsiniz.
Tamam. Ama şok. Şok. Yapmayın. Yapmayın. <laughs> Yapmayın. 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 Tamam. Tamam. Abo.
Bak.
Abo.
<laughs>
<laughs> Buyurun.
Ama birazcık daha da onu da sen doldurmuşsun.
Arkadaşlar ben yayını kapatmam lazım.
Baba.
Çünkü bu yemek çok saçma bir yere gitti.
Baba.
Tıraş köpüklü çorba oldu. Ben şu an şoktayım.
Ben de. Acaba neler olacak?
Acaba tatlılı mı?
Acaba mı?
Tıraş köpüklü mü?
Nedense yapsın.
Arkomen.
Ne oldu mesela bakmayın.
Arkomen, tıraş köpüğü. Sadece tıraş yaptığını sanmayın. Her türlü çorbaya, yemeğe atılır.
Bakmayın tamam mı? Bakmayın tamam mı?
Tamam. Kanalımıza üye olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bye bye deme.
Demeyeceğim. Bay bay yok.